vermek için çaba sarf eder ve gerçekten iman etmediklerini onlara söyler. Neml seksen üçe geldiğimizde o gün her ümmetten ayetlerimizi yalanlayanları gruplar halinde toplarız. Onlar bir araya getirilip Allah'ın huzuruna sevk edilirler. Bu konuyla ilgili e, En'am suresi otuz sekizde yerde yürüyen her canlı, havada kanat çırpan her kuş sizin gibi birer topluluktur. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Onların hepsi Rablerinin huzurunda toplanacaklar. Yine Meryem suresi altmış dokuz ve yetmişinci ayet-i kerimelerde sonra da her topluluktan Rahman'a isyanda en ileri gidenleri aralarında çekip çıkaracağız. Sonra cehenneme atılmaya en layık olanın kim olduğunu en iyi biz biliriz. Saffat suresi yirmi bir yirmi üçte onlara işte yalanladığınız hüküm günü denilecek. Toplayın o zalimleri ve kendileri gibilerini ve Allah'tan başka taptıklarını. Hepsine cehennemin yolunu gösterin. Yine Fussilet suresi on dokuzda o gün Allah'ın düşmanları ateşe sevk edilmek üzere bir araya getirilir. Yine Nebe suresi on sekizde sura üfürüldüğü gün bölük bölük gelirsiniz. Yani Allah'ın ayetlerini inkar eden insanların zümer halinde, topluluklar halinde ila cehennem, Zümer suresinde de bu geçer. Onları bölük bölük cehenneme sevk edilecek. Niye? Çünkü organizeli bir şekilde hareket etmişlerdi. Örgüt olmuşlardı. Allah'ın ayetlerine karşı kendilerince e, bir plan kurmuşlardı, proje kurmuşlardı. Onun için Rabbimiz diyor ki onlar Allah'ın, yani onlar bir arada Allah'ın huzuruna toplu olarak gidecek. Tabi ahiret gününde nasıl olacağını biz bilmiyoruz ama ahiret günü <coughs> ahiret günüyle ilgili tasvirler o günkü Araplar tarafından çok müthiş biliniyordu. Zaten Arapların bilmemiş olduğu bir tarzda ayetler anlatılmamıştı. Esasında bugün bu ayetlerle ilgili bizim konuşmamızın sebebi, yani tefsirle ilgili konuşmamızın sebebi bizim o dile vakıf olmayışımızdan kaynaklanıyor. Yani normal o bölgede yaşayan bir insana siz ayetleri gösterseniz o ayetin altını, üstünü ne demek istediğini o anlar. Çünkü dil itibariyle de buna uygundur yapıları.
Peki bu ayet bize ne anlatıyor? Ayet diyor ki yani siz bir ümmetsiniz. Aslında onlar da kendi aralarında bir bölük olmuşlardır. Siz Allah'ın ayetlerini hatırlamaya, hatırlatmaya devam edin. Bu noktada korkmayın. Onlar organizeli hareket etseler bile siz korkmadan hedefinize doğru ilerlemesi, ilerlemelisiniz. Bizim hedefimiz Allah'ın rızasını elde etmektir. Dünyada mutlu olmaktır. Ahirette mutlu olmaktır. Bizim temel gayemiz ve hedefimiz bu. Ve bu uğurda bütün çalışmaları yerine getirmeliyiz. Allah'ın bize ümmet diyebilmesi için ümmet şuuru içerisinde hareketi. Bu kelime de biraz istismar edildi. Yani bu, bu kelime, ben öyle düşünüyorum. Müslümanlar bir kelimeyi çok kullandıkları zaman o kelimenin altına giriyorlar, üstüne çıkıyorlar, o kelimeyi çığırından çıkarıyorlar. Bana göre ümmet kelimesini de böyle çığırından çıkardılar. Antipatik bir hale getirdiler. Şimdi biz bazen konuşmalarımızda ümmet dediğimizde, çünkü ben doğduğumdan beri hep bu kelimeyi duyuyorum. Şimdi birisi sorsa desek ki ya hocam ümmet kim? Siz cevap verebilir misiniz yani? Ümmet. Ümmet birlikteliği, yani teşkilatı aynı zihniyet içerisinde gerçekleştiren insanların bir araya gelmiş olduğu bir organizedir. Bak kafirler bu organizeyi çok müthiş bir şekilde yapıyorlar. Ama İslam ümmeti dediğimiz neyse ben onu göremedim. Ben hiç göremedim. Ama en çok kullanmış olduğum kelimelerden bir tanesi İslam ümmeti. Bir gün bir tanesi zaten bana sordu, dedi hocam İslam ümmetin nerede dedi acaba? Cevap veremedim yani. Şu anda bile cevap veremiyorum. Onun için o zümer denilen, hani Müslümanlar için de zümer kelimesi toplu olarak işte e, ilel cennet, toplu olarak zümer halinde cennete girecekler olacağı gibi zümer halinde cehenneme girecek olan insanlar. İşte bu ayet-i kerime onlardan bahsediyor. Allah'ın ayetlerini görmemezlikten gelirseniz ve toplu olarak onu inkar ederseniz veya onu istismar ederseniz veya onunla ilgili plan proje yaparsanız siz bölük bölük cehenneme sevk edilirsiniz. Neml suresi seksen dördüncü ayet-i kerime, nihayet huzura geldiklerinde Allah onlara şöyle buyurur. Demek siz ayetlerimi iyice dinleyip anlamadan yalanladınız, öyle mi? Bak, iyice dinleyip anlamak. Kimden bahsediyor arkadaşlar? Çok uzak insanlardan bahsetmiyor değil mi?
Benim en çok hayıflandığım, en çok üzüldüğüm konulardan bir tanesi de bir Müslümana Kur'an-ı Kerim'i e, okuma isteğimi var ya, bu, bu benim için çok böyle bana biraz şey geliyor, garip geliyor. Yani Kur'an derken manasını okuma. Şimdi birine diyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim'i okudun mu? Adam böyle gururlu bir şekilde ben okudum diyor. İkinci soruyu sormak zorunda kalıyorum. Nedir ikinci soru? Manasını da okudun mu? Sizce o Müslümanın şunu söylemesi gerekmiyor mu? Hocam ne münasebet ya? Ben manasını okumadan ben o okumaya okuma demem ki. Arkadaşlar okumak ne demektir? Yani benim okumaktan anladığım bir şeyi bir metne bakarsın, metni anlamadan okuduğunda size soruyorum, o okumak mıdır? Ya anlamadan bir şeyi okuduğunda o okumak mıdır? Ve hiçbir kitabın başına Kur'an-ı Kerim'in başına geldiği gibi gelmemiştir, biliyor musunuz? Okumak demek ben onu okudum, onu anladım demektir. Peki hocam o anlamadan okumak nedir? Seslendirme. Bildiğimiz seslendirme. Bir ses çıkıyor. Evet. Allah Resulü söylemiş mi? Söylemiş de her bir harfin üzerinde bir sevap vardır. Bunu söylemesinin sebebi yani siz bunu böyle seslendirin, manasını okumayın anlamında değildir. Siz bunu böyle mi anladınız? Ve onun için yeryüzünde en çok okunduğu halde hiç anlaşılmayan kitap hangi kitap diye sorulsa Kur'an'dır. Hiçbir kitabı ne Tevrat'ın başına, ne Zebur'un, ne İncil'in, ne matematik kitaplarının hiçbir kitabın başına böyle büyük bir felaket gelmedi, biliyor musunuz? Ben bu felaketin boyutunu da din adamları dediğimiz, ben onlara guru diyorum. Guru var ya, guru. O gurulardan kaynaklanarak bu gitgide büyümeye başlıyor. Ben şöyle düşünüyordum, yani yıllar geçtikçe insanlar tamam biz manasını okuyalım diyecekler. Ama demiyorlar. Ve hatta siz biraz ısrarcı olduğunuz zaman hocam işte eğer sen böyle olursan senin etrafında hiç kimse kalmaz. Adamın endişesine bakın. Ben bu benim söylediğim şey değil. Hocam doğru da işte ya manayı boş ver diyor adam. Manasını boş ver diyor.
İşte bundan dolayı Rabbimiz onları huzura geldiklerinde Allah diyecek, yani siz hiç dinlemeden, anlamadan tuttunuz onu yalanladınız. Aynen bugün dinlemeden, anlamadan Kur'an'ın üzerinde hüküm konuştukları zaman hükümsel bir şekilde konuşan insanlar gibi. Bir gün birisi dedi ki ya, yani ben buna da şahit oldum. Bu Kur'an'ı okuyan adam dinden çıkar. Tabi etrafta böyle bağırdılar. Dedim ki adam doğruyu söylüyor. Adam doğruyu söylüyor. Bu Kur'an'ı okuyan adam bu yaşanılan dinden çıkar. Yani bu bir anladığımız bu uydurma var ya, uyduruk olan dinden çıkar. Doğruyu söylüyor adam. Ve oradan çıkmak istemediğinden dolayı siz bu Kur'an'ı okuduğunuz zaman dinden, ya dinden çıkmak öyle kolay mıdır? Soruyorum size ya. Yani bir insanın dinden çıktığını nasıl anlarsınız siz? Adam diyor ki yani siz eğer Kur'an'ı okursanız, hatta geçen de ben söyledim. Ya bu sosyal medyada da var. Öyle ayetler var ki diyor insan onu okuduğu zaman kafir olur. Ben mesaj gönderdim, dedim hangi ayet ya bana söyle. Sen Allah'a iftira atıyorsun. De ki, onu da yazdım. De ki, dedim ki de ki bizden ayrılır. Bak dinden ayrılır deme. Bizim grubumuzdan ayrılır, bizim cemaatimizden ayrılır, bizim partimizden ayrılır. Çünkü Kur'an'ın manasını okuduğu zaman bir birey olduğunu hissetmeye başlar, bir insan olduğunu hissetmeye başlar, sorgulamaya başlar. Bakın bu konuyla ilgili demek ki dinlemeden, anlamadan siz onu inkar ettiniz. Ayet insanın bilmediği şeye düşman olduğunu anlatıyor. Bakın Yunus suresi otuz dokuzda aslında onlar ne olduğunu anlayıp kavrayamadıkları ve kendilerine henüz yorumu gelmeyen bir şeyi yalanladılar. Onlardan öncekiler de peygamberlerini işte böyle yalanlamışlardı. Ama bak o zalimleri, bak Allah onlara zalim diyor. Kıyamet suresi otuz bir otuz ikide oysa o ne peygamberi doğruladı ne namaz kıldı, yalnız yalanladı, yüz çevirdi. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirmek felaketlerin en büyüğüdür. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirmişse istediği kadar ben Müslümanım desin, bir anlamı yok, bir anlam ifade etmiyor. Tabii ben duygularımı belki net bir şekilde anlatamayabilirim. Ama siz Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığınızda o size bir rehberlik yapacak ve göreceksiniz o eskiden kafanızda mevcut bulunan o hurafelerin, o kirliliklerin, o puslu olan bilgi var ya, şu anda çoğumuzun bilgileri hep pusludur, fludur.
Tam net değil. Zaten net olmadığından dolayı diyelim ki beni dinlediği zaman bu tarafa, başkasını dinlediğinde o tarafa, yani kafası berrak değildir. Ve kafa, ben onlara diyorum ki kafaları karışık olan insanlar. Kafaları kaharman çorman. Peki Kur'an-ı Kerim ne diyor? Senin kafan evet biraz karışır ama belli bir ayete geldiğinde, belli bir sureye geldiğinde senin görüşlerinin netleştiğini yavaş yavaş hissetmeye başlayacaksın. Ama biraz da çaba sarf et. Hiç çaba sarf etmeden hocam okudum ben anlamadım. Ya biraz bir zahmet ya, biraz ya biraz ayetlerin üzerinde dur. Ayetin sağından gir, solundan gir, önünden gir. Ben biraz önce Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayet-i kerime. Kaç tane tefsire baktım? iki yüz elli dokuzuncu ayet-i kerime. Biraz bir zahmet ya. Orada işte bir ölen bir adamdan bahsediyor. İşte yüz yıl önce ölmüş, işte eşeği e, kemikleri çıkmış. Ondan sonra e, eşek e, tekrar dirilmiş. Adamın e, yiyecekleri e, herhangi bir zarar gelmemiş. yüz sene önce ölmüş eşek, e, kemikler bir araya geliyor ve yiyecekler bozulmamış. Ama bu ne demek istiyor ya? Kur'an-ı Kerim'de böyle birkaç tane böyle ayetler var. Ve Allah'a hamdolsun ya belli bir aşamaya geldikten sonra bir bakıyorsun ki Allah senin önüne bir alimi getirirsen onun okuduklarına bakarsın. Ha dersin ki demek ki burada anlaşılması gereken budur. Arkadaşlar lütfen istirham ediyorum. Ne olursunuz. Yürürken Kur'an'ın manasını okuyun. Koşarken Kur'an'ın manasına illa siz okumanıza gerek yok. Yani benim cemaatim olup da kulaklığı olmayan adama ben biraz hayıflanırım yani. Benim cemaatim olup da dışarıda dolaştığı zaman bomboş konuşan insanlara ben hayıflanırım, üzülürüm. Ve yıllardan beridir ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Size de ben onu öneriyorum. Yahu saatlerce yürüyüş yapıp da hiçbir bilgi elde etmeden eğer yürüyüş, yürüyüş yapıyorsanız bu gerçekten büyük bir kayıptır ya. Ya şöyle kulaklığı takın, kulaklığı insanın kulaklığını acıtmayan kulaklıklar var. Eğer bunu dert edinirsek inanın birkaç haftada bir Kur'an-ı Kerim'in manasını hatmedersiniz, ya, okumaya başlarsınız. Artık üç aşağı beş yukarı kim ne demek istiyorsa onu anlamaya başlarsınız.
Tabii bizi öyle yıpratmışlar ki, ekonomiyle yıpra- yıpranmışız, aileyle yıpranmışız, sosyal olarak yıpranmışız. Bundan dolayı belki bunu bir dert olarak görmüyoruz. Ama yeryüzünün en büyük derdi Allah'ın huzuruna çıktığım zaman Allah'ın bana emanet etmiş olduğu akıl emniyetini, aklı ben Kur'an ile buluşturdum mu, buluşturmadım mı? Allah bunu bana söyleyecek, soracak. Bu sorgulanacak. Onun için Kur'an'la buluşmayan insanlar hayıflansınlar. Vah bana desinler. Yazıklar olsun bana desinler. Ben Allah'ın kitapları, kitabıyla niye muhatap olmadım desinler. Ve onun için bilmiyorum, yabancı ülkelere gittiğinizde o kitap okuma fiillerini gördüğünüz zaman hakikaten insan çok üzülüyor ya. En çok okunması gereken İslam evladı, o İslam ümmeti demiş olduğumuz insanlar bugün okuma özürlü haline geldiler ya. Ve adam bu dini anlatıp da insanları irşat edenlere soruyorum. Siz okuyor musunuz? Yok, biz de okumuyoruz. Okuma bitti diyor ya. Kim dedi bitti ya? Siz yani bunu söylerken kendi kendinize teselli mi buluyorsunuz ya? Okuma bitti ne demek ya? Okuma bitti demek senin ölmen anlamına geliyor. Sen şu anda oksijen alıyorsun, daha ölmemişsin. Onun için arkadaşlar lütfen Kur'an'ın manasını Kur'an'ın istemiş olduğu şekilde okumaya çalışalım. Bakın farkındaysanız biz bu dersleri yaparken bir ayetin üzerinde durduğumuzda birkaç ayeti de göz önünde bulunduruyoruz. Bazen soruyorlar hocam siz ne, önünüzde ne var? Önümde e, şu kitap var. Yani ayet ve hadislerle açıklamalı Kur'an-ı Kerim meali var. Üç tane akademisyen bunu yazmışlar. Güzel bir eserdir. İki cilt halinde bir eserdir. Tabii ki her eser Kur'an'ın dışında muhakkak eksiklikleri ve kusurları var. Biz bundan önce de başka bir e, kitaptan ders görmüştük. İnşallah eğer sizler de böyle bir şeye teşebbüs edersiniz. Mustafa abi sen aldın mı bundan? Celal abi aldınız mı bundan? İnşallah alırsınız. Almayanlar varsa e, bundan alın ve gerçekten e, okuyun. Göreceksiniz ufkunuzun hani diğer ayetlerle birlikte karşılaştırdığınızda bir ayetin ne demek istediğini o zaman daha güzel bir şekilde anlamaya, algılamaya başlarsınız. Allah, ben her seferinde onu diyorum, dualarımız da değişmiş. Allah bunu nasip etsin diyoruz. Yani şimdi Allah bunun tam tersini de mi yapar yani? Nasip etmeyebilir mi? Allah bize nasip etmiş arkadaşlar.
Allah bize beyin vererek zaten bunu nasip etmiş. Ancak şöyle dua edelim. Allah'ım benim beyni melekelerimi elimden alma. Alma ki ben bunu anlayabileyim. Ancak biz bunu söyleyebiliriz. Yoksa biz dualarımızı da gözden geçirelim. Allah'ım yap, Allah'ım öldür, Allah'ım kahret. Bunlar inanın, yani bunlar çocukların yapmış olduğu dua ama maalesef biz böyle yetiştik. Onun için Mehmet Akif diyor ki yok ya Allah senin dadın mı? Senin lalan mı? Allah senin askerin mi? Sen mi? Yani hatta bir yerde de Allah senin kahyan mı diyor ya. Allah'ın böyle bir kanunu, böyle bir yasası yok. Allah bize bu beyni verdiğine göre, şu anda oksijen aldığımıza göre demek ki Allah bize fırsatı vermiş. İnşallah bu fırsat her zaman bize verilir de onun huzuruna saf bir şekilde çıkalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.